Arkadaşlar, ismim Selen. Size anlatacağım hikayeye inanmakta güçlük çekeceksiniz. Yerinizde olsam ben de aynı şeyi düşünürdüm. Fakat dinleyeceğiniz her şey doğru. Çünkü tümünü bizzat ben yaşadım. Annem bana hamileyken çok zor bir süreç yaşamış. Düşük tehlikesi olduğu için yedi ay boyunca yataktan çıkamamış. Bu yüzden babam çok istese de annem başka bir çocuğa cesaret edememiş. Ben doğduktan sonra ikisi de tüm zamanlarını, enerjilerini bana yöneltmişler. Hayatlarındaki her şeyi bana göre düzenlemişler. Bundan şikayetçi değilim. Onlar sayesinde mükemmel bir çocukluk ve ergenlik geçirdim ama keşke tek uğraşları ben olmasaydım. İki buçuk yıl önce üniversite için başka bir şehre geldim. Evden ayrılmam annem ve babamın büyük bir boşluğa düşmesine neden oldu. on sekiz yıldır hayatlarının merkezinde ben vardım. Benden sonra ortaya çıkan boşluğu nasıl dolduracaklarını bir türlü bulamadılar. Önce bir kedi aldılar, sonra da bir köpek. Üstüne de bir papağan. Annem resim kursuna başladı. Babam yıllar önce bıraktığı golfe geri döndü. Ancak yok, hiçbir işe yaramadı. Bir gün annemle telefonda konuşuyorduk. Her zamanki gibi beni çok özlediğinden bahsederek ağlıyordu, onu teselli ediyordum. O sırada aklıma bir fikir geldi. Anneciğim, evlat edinmeyi düşünmez misiniz? Madem evdeki tek çocuk gitti, o zaman siz de başka bir çocuğu evlat edinin, hatta erkek çocuk olsun. Kız çocuk büyüttünüz, bu da yeni bir deneyim olur. Annemin ilk tepkisi, kızım ben bu yaştan sonra nasıl bebek bakayım demek oldu. Keşke konuyu devam ettirmeseydim ama ettirdim. Anne, o zaman siz de büyümüş bir çocuk alın. Mesela dokuz on yaşında olabilir. Hem ihtiyacı olan bir çocuğun hayatını değiştirirsiniz, hem de evinizde yine o çok özlediğiniz çocuk sesi olur. Annem durdu. Selen, bu hiç fena bir fikir değil. Babanla konuşayım deyip telefonu kapattı. Annem yarım saat sonra aradı. Sesi çok neşeliydi. Kızım, baban çok heyecanlandı. Senin dediğin gibi on yaşlarında bir çocuğu evlat edinmeye karar verdik. <laughs> Yarın araştırmalara başlıyoruz. Annem bunu söylediğinde çok mutlu olmuştum. Oysa ailemin başına akla zarar bir olay gelecekti ve buna sebep olan da maalesef bendim. Annemle babamın gündemi bir anda değişti. Hiç vakit kaybetmeden ilgili devlet kurumlarıyla iletişime geçtiler. Bürokratik işlemleri hallettiler. Yakınlarındaki çocuk yurtlarını ziyaret ettiler. Bu konulara bakan görevlilerle görüşmeler yaptılar. Annem beni aradığında artık sadece bu konuyu konuşuyorduk. Ve nihayet en heyecanlı aşamaya geldiler. Kriterlerine uygun çocuklarla tanışmaya başlayacaklardı ve sonra da içlerinden birini seçip evlat edineceklerdi. Bir öğleden sonra okulun bahçesindeki bir bankta oturmuş güneşin keyfini çıkarıyordum. Annemden bir mesaj geldi.